Merhaba. Bugün sizlerle tarihin en büyük gizemlerinden birine, Mısır piramitlerinin içine doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. Firavunların mezarları mı, uzaylıların yapıtı mı, yoksa çok daha fazlası mı? Genel bilgi. Mısır'daki en ünlü piramit, Giza platosunda bulunan Keops Piramidi. 4000 yılı aşkın süredir ayakta ve 146 metre yüksekliğiyle yüzyıllarca dünyanın en yüksek yapısıydı. Peki bu dev yapının içinde ne var? Aslında sandığımızdan çok daha az şey. Keops piramidinin içinde 3 ana oda var. Birinci kral odası. En yukarıdaki odadır. Burada büyük bir granit lahit bulunur ama içinde hiç ceset yok. İkinci kraliçe odası. İsme rağmen bir kraliçeye ait değil. Belki de bir sembol. Üçüncü yeraltı odası. Tamamlanmamış gibi görünür ve hala amacı bilinmiyor. Tüneller, dar geçitler ve yük boşaltma odalarıyla dolu karmaşık bir yapıdır. Her taş yüzlerce ton ağırlığında. Gizemler. İçerideki hava sirkülasyonu için yapılmış gibi duran havalandırma kanalları, bazı araştırmacılara göre yıldızlarla hizalanmış. 2023'te yapılan bir araştırmada Keops'un üst kısmında daha önce bilinmeyen büyük bir boşluk bulundu. Ne olduğu hala çözülemedi. Yanlış bilgiler. Çoğu kişi piramitlerin hazine dolu olduğunu düşünür. Ama neredeyse hepsi antik zamanlarda yağmalanmış. İçlerinde mücevher değil, sadece mezar eşyaları ve sembolik objeler bulunurdu. Ayrıca bazı komplo teorileri bu yapıların uzaylılar tarafından inşa edildiğini iddia eder. Ancak arkeolojik kanıtlar eski Mısırlıların bu yapıları uzun yıllar içinde inşa ettiğini gösteriyor. Mısır piramitlerinin içi düşündüğümüz kadar ihtişamlı olmasa da binlerce yıl öncesinden gelen mühendislik mucizesiyle hala büyüleyici. Bir gün bu gizem tamamen çözülebilir ya da hep sır olarak kalır. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla gizemli bilgi için abone olmayı unutmayın.